Selamünaleyküm. Kıymetli dostlar, günlük bilgilendirmemizi yapalım. yirmi Eylül e, Cumartesi, e, yerel saat on. Dün öğleden sonra çıktığımız e, Sicilya Limanı'ndan çıktığımız yolculuğumuza kesintisiz devam ediyoruz. Şu anda Akdeniz'in açık sularında ilerliyoruz. E, dün gece e, hareketliydi biraz e, Akdeniz hamdolsun. Şu anda biraz daha sakin. E, hedefimiz Gazze. E, Tek amacımız Gazze'deki e, alçakça yürütülen ambargonun kırılması ve e, zalimin zulmünün bitirilmesine e, vesile olmak karınca misali. E, sizlerden istirhamımız Gazze'mizi asla birinci sıradaki gündemden düşürmemek. Elimizden geldiği kadar e, farklı metotlarla, farklı yöntemlerle e, bunu gündeme almaya devam etmek. Videolar atıyorlar, çok memnun oluyoruz. Okullarda öğrencilerimiz Gazze ile ilgili e, videolar çekiyorlar. E, gençlerimizin e, Gazze bilincini, Kudüs bilincini arttırmak, emin olasınız onların İslam şuurunu, bilincini arttırmak manasına gelir. E, bununla ilgili de e, çok daha farklı çalışmalar e, denemek lazım gündemde tutmak için. Cenab-ı Hak e, yar ve yardımcınız olsun. Dua eder, dua bekleriz. Allah'a emanet olun.